Evet, bugün Yeşilay ile ilgili konuşacağız. İlk önce Yeşilay'ın ne olduğunu, ne için bu kadar önemli olduğunu görelim.
Yeşilay Haftası her yıl Mart ayının ilk haftası, yani 1-7 Mart arası kutlanan haftadır. Yeşilay Haftası'nın temel konusu alkollü içkilerin, sigaranın ve uyuşturucuların topluma, aileye ve bireye zararlarını anlatmasıdır. Sigara içen insanlarda sandığımızdan daha fazla zararlar oluşabilir. Kalp, beyin, akciğer, gırtlak, kas ve kemiklerde çok büyük hastalıklar yaşayabilirler. Hatta sigara içilen bir ortamda bulunursak bizlerin de sağlığı bozulur. Çünkü onların havaya verdiği zararlı duman biz istemeden de olsa aynı havayı soluduğumuz için bizim ciğerlerimize girip bizi hasta edebilir. Yeşilay Haftası'nda geleceğin koruyucuları olarak siz çocuklara düşen görev, etrafımızda bu zararlı maddeleri kullanan kişiler varsa onları uyarmak ve bu zararlı maddelerin hem onlara hem sizlere zarar verdiğini anlatmaktır.
Evet, şimdi sigara ve alkol içtikten sonra vücudumuzda olan zararları göreceğiz. Evet, bu konuyu isterseniz Necati'nin üstünden de dinleyelim. Kral Şakir'deki Necati karakterinden de bu konuyu dinleyelim isterseniz.
Hı, hı, sağdan, hı, soldan, hı, hı, hop, zıpla, zıpla. Ben de zıplayayım. Hı, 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 İşte yaptım. Aa, koridoru ne güzel süslemişler.
Evet Necati, senin yapman gereken işi çocuklar yapıyorlar. Neredesin sen bu saate kadar?
Tabletimden Cibilik oyunu oynuyordum. 50 bin saat daha oynarsam süper kostümümü açacağım müdür bey. <laughs>
Tabletinde 50 bin saat oyun oynamak mı? Anlaşılan Necati abi, senin bu Yeşilay haftasında öğreneceğin çok şey olacak.
Ne? Yeşilay mı? Hani nerede? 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 Nerede?
Nerede Yeşilay? Hani nerede Yeşilay? Bakayım.
Merhaba Necati.
Bu ay yeşil değil ki. Bildiğin gri. Zaten bu saatte ne işi var ki ayın? Hala gündüzdeyiz.
Gündüzde miyiz? Bakayım. Aa, <laughs> pardon ya, erken gelmişim. Hadi akşam görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Necati abi, sen Yeşilay ne biliyor musun? Bak sana anlatayım. Yeşilay, iyi ve sağlıklı yaşamanızı önemseyen, kötü alışkanlıklarından seni uzak tutmak için çalışan ve geleceğini önemseyen bir kuruluş.
Hı hı, anladım, evet.
Bence pek anlamadın. Necati abi tabletten kafanı kaldırıp dinlemedin bile.
Evet, bu aralar tablete çok zaman ayırıyorsun Necati abi. Bu senin için çok kötü.
Ha, kötü mü? Nesi kötü? Anlamadım ki.
Şöyle kötü, mesela hareketsiz kaldığın için kilo alıyorsun.
Onlar kilo değil ki, genetik. Filim ben, unuttunuz mu fil? <laughs>
Ayrıca geceleri de tableti elinden düşürmediğin için uykusuz kalıyorsun. Ve o yüzden de gündüzleri...
Bu gidişle teknoloji bağımlısı olacaksın Necati abi.
Ha, hiç de bile.
Ama yapman gereken işleri de yapmıyorsun Necati abi. Okulun çöpleri ne zamandan beri atılmadı. Baksana şunlara. O kadar uzun zamandır oradalar ki evrim geçirmişler. Ateşi bile bulmuşlar.
Murabbitti murabba.
Wamba bir wamba.
Murabba bir murabba.
Aa, çöplere bak, çok enteresan. Neden böyle oldu ki acaba?
Neden olacak? Tabletten kafanı kaldırmadığın için oldu.
Hı, ama ben çok seviyorum tabletimi.
Tamam, zaten tabletini komple bırak demiyoruz. Ama elinden düşürmeden tüm gün onunla vakit geçirmen çok zararlı. Sadece belli zamanlarda kullanmalısın onu.
Yoksa işlerini aksatırsın ve işte bu olur.
Ne olur? Hı?
Buganga! Buganga!
Anne, çöp adamlar geliyor. Ha, oy, durun bir saniye. Sizleri medeni davranmaya davet ediyorum. Oha kafam. Anne.
<laughs> Kaç Necati abi kaç. Çöpler. Siz de yere çöp atmayın lütfen. Ay. <laughs> Evet, bu da tamam. Yeşilay haftası için hazırız.
<laughs> Çok güzel oldu. Ben de bu balonları alayım. <laughs> Aa, ne oluyor? Uçan balonmuş bunlar. Uçuyorum. <laughs>
Ha, merhaba Necati.
Ha, ver bakayım şu tableti. Manzaranın tadını çıkar. Baksana ne kadar güzel. He? Arkadaşlar, telefon ve tabletleri sınırlı ve güvenli kullanalım, olur mu? Biz artık öyle yapıyoruz. Teknoloji bağımlısı olursak ekranın başından hiç ayrılmak istemeyiz. Gerçek hayattan koparız, üstelik sağlığımız da bozulur. Beynimiz tembelleşir, okulda başarısız oluruz, arkadaşlarımızdan kopup yalnızlaşırız. Hadi ben kaçtım, bay bay.
Evet arkadaşlar, bu konuyu Necati'nin üzerinden de dinledik. Şimdi arkadaşlar alkolün bizi istemeden de olsa şiddete zorladığını gösteren bir animasyonum var. Bunu size izleteceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu üzüncü animasyonumuzdan hemen sonra Türkiye Yeşilay Cemiyeti'nden gelen mesajımızı da hemen dinleyelim ve burada son bulalım.
Türkiye'nin dört bir yanında yüz binlerce gönüllüsüyle, 81 ülkede Uluslararası Yeşilay Federasyonu'yla, bağımlıları hayata kazandıran Yeşilay Danışmanlık Merkezleriyle, çocuklarımızın geleceklerini koruyan Benim Kulübüm Yeşilay'la, her yıl milyonlarca genç ve yetişkini iyi ve sağlıklı yaşama yönlendiren bağımlılıkla mücadele eğitim programıyla, kültür sanatın gücüyle bağımlılık konusunda farkındalık kazandıran Yeşilay hep benimle. Nice sağlıklı nesillere. Yeşilay.
Şimdi neler öğrendiğimizi gözden geçirelim. Yeşilay nedir onu öğrendik. Yeşilay'ın önemi ne? Daha sonra organlarımıza sigara ve alkol içtikten sonra ne olur? Sigara ve alkolün zararları ne?
Daha sonra da bunu Necati Kral Şakir'deki Necati karakterinden dinledik bunları. Ve arkasından Yeşilay'ın bize önerdiği şeyleri ve alkolün bize şiddete zorladığını anlatan bir animasyonu izledik. Umarım sevmişsinizdir. Hepinize hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.